Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yoğun istek üzerine size çıkartmaları nasıl alacağınızı göstermeye devam ediyorum. Başlamadan önce bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Haydi başlıyoruz ama öncesinde kısa bir hatırlatma. Her bir çıkartmanın bekleme süresi var. Bir yıldızlı çıkartmalar zaten size önceden verilir. İki çıkartmalar ve üçüncü yıldızlı çıkartmalar anlık olarak gelir. Dört yıldızlı çıkartmalar ise bir saat için beklemek lazım. Beş yıldızlı çıkartmalar için ise iki saat beklemek lazım. Haydi başlıyoruz. Yumruk yumruğa. Bu çıkartmayı almak oldukça kolaydır. Herhangi bir arkadaşınızla herhangi bir odada bu hareketi yapmanız durumunda çıkartma anlık olarak gelecektir. Çikolata kalp. Herhangi bir arkadaşınızla özel bir odaya gidip o odada birbirinize aynı anda uçan öpücükler yapmanız durumunda çıkartma anlık olarak size gelecektir. Kırık kalp. Bu çıkartmayı almak ise sadece çarktan elde edilen bir çıkartma. Bazı çıkartmalar çarktan elde edilebilir. Bu çıkartma da üç yıldızlı bir şeyi çıkardığınızda çıkartma gelebileceği anlamına geliyor. Bol şanslar. Spa'daki kalpler. Bu çıkartmayı almak da çok kolay. Herhangi bir arkadaşınızla üçüncü aşama bir arkadaşlığa geçtiğinizde çıkartma anlık olarak gelecektir. Kamp ateşi arkadaşları. Bu çıkartmayı almak biraz çıldırtmalı. Bu çıkartmayı almak için toplamda on iki adet arkadaşınızla plajdaki lav bölümüne gidip orada oturmanız gerekiyor. Bunu yaptığınız takdirde ve orada oturan herkes arkadaşınız olduğu takdirde çıkartma anlık olarak gelecektir. Buz kalp. Buz kalp de aynı şekilde çarktan dört yıldızlı bir eşyayı çıkardığınız zaman anlık olarak gelecektir. Ateş kalp. Ateş kalp de aynı buzul kalp gibi dört yıldızlı çarktan dört yıldızlı bir eşya çıkardığınızda size gelecektir. İkiz kediler. İkinci aşama veya üstü bir arkadaşınızla aynı giyinip şu an ekranda gördüğünüz hareketi aynı anda tutturmak şekliyle otuz defa yapmanız durumunda çıkartma size gelecektir. Ama unutmayın, dört yıldızlı çıkartmaların bir saat bekleme süresi var.
Kalpli kalp. Bu çıkartmayı almak için bir arkadaşınızın odasına gidin. Odasında yatakta on dakika hareketsiz bir şekilde bekleyin. Hareketsiz derken ekranı hareket etmek haricinde herhangi bir şey yapmamanız gerekiyor. Yani yataktan kalkmamanız gerekiyor. on dakika öyle bekledikten sonra yataktan kalkın. Bir saat sonra çıkartmanın size geldiğini göreceksiniz. Ağlayan timsah. Bu çıkartmayı almak diğer çıkartmalara göre biraz daha zor. Çarktan beş yıldızlı bir parçayı çıkardığınızda çıkartma size gelecektir. Ama bazen de gelmiyor. Yani sonuçta zor bir çıkartma. Bol şanslar. Hotel Hideaway'in en zor çıkartmasıyla tanışın. Sonsuza kadar arkadaş. Bu çıkartmayı almak için beşinci aşama bir arkadaşınızla normal odalar ve gizli odalar olmak üzere tüm odaları gezin. Ve o odalarda iki kişilik bütün hareketleri yapmanız durumda çıkartma iki saat sonra size gelebilir. Ama en ufak bir hatada, yani yapmadığınız bir tane harekette bile çıkartma gelmiyor. Size bol şans. Zarftaki kalp. Bu çıkartmayı almak çok fazla zor değil. Biraz uğraşmanız yeterlidir. İkinci aşama veya üstü bir arkadaşınızla karşı cinsiyet olması önemli değil. Bir mesajın içinde on bir defa olacak şekilde I love you yazmanızda ve bu mesajları iki defa veya üç defa kopyalayıp arkadaşınıza attığınızda arkadaşınız da aynı şekilde karşılık verdiğinde çıkartma iki saat içerisinde size gelecektir.
Mısırcı Sam. Bu çıkartmayı almak biraz da olsa zor. Bu çıkartmayı almak için altı kişiyle beraber Vamos'a bir girip Vamos'ta başka bir odaya gittiğinizde çıkartma anlık olarak size gelecektir.
Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise
Ruffle. Bu çıkartmayı almak için herhangi bir odada LOL çıkartmasını üst üste atıp aynı zamanda da gülme hareketini yapmanız durumunda çıkartma anlık olarak gelecektir.
Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control.
Alıp alabileceğiniz en kolay çıkartma LOL. LOL çıkartması için mesaj bölümüne LOL yazarak alabilirsiniz.
Let me go. Sing to your heart to find you. Open up your
Oh my god. Bu çıkartmayı almak için Valmal'da bulunan on üç bin altın değerindeki yarı kel saçını almanız gerekiyor. Bu saçı alıp hemen Herman'ın dolabına gidin. Herman'ın dolabında Gangnam Style hareketini yapmanız durumunda çıkartma anlık olarak size gelecektir.
Oh, it's paradise with honesty, but I, I, oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control.
Muhtemelen bu çıkartma hepinizde vardır ama yine de oyuna yeni başlayanlar için bir söyleyelim. İlk gecenizi yaptığınızda ve altınlarınızı aldığınızda çıkartma anlık olarak gelecektir.
'Cause I love you all the time.
Şimdilik benden bu kadar. İkinci bölümün daha hızlı bir şekilde gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
We got the same mind. We got the same.